Bir zamanlar Uruk'un topraklarında Gılgamış adında güçlü bir kral yaşardı. Halkına zulmediyor, umutlarını zincir gibi boyunlarına doluyordu. Bir gün dostu Enkidu'nun kaybı Gılgamış'ın dünyasında derin bir yankı yarattı. Bu acı ona yaşamın geçiciliğini ve gerçek gücün anlamını sorgulamayı öğretti. Gılgamış'ın yolculuğu artık dış dünyada değil, kendi içindeydi. Karanlığını aşarak bilgelik ışığını aradı. Adalet ve sevgiyle yaklaşmanın yollarını keşfetti. İçsel dönüşümü onu zalim bir hükümdardan adil bir bilgeye dönüştürdü. Artık biliyordu ki gerçek liderlik kendi nefsine karşı bir savaştı. Gerçek ölümsüzlük halkının kalbinde yaşayan adaletin yankısıdır. Bizler birlikte yürüdüğümüz sürece bu topraklarda adalet ve sevgi yarınlarımıza ışık tutacak. Gılgamış'ın hikayesi tarihte bir efsane olarak yaşadı. O bize gerçek gücün bastırmada değil, anlamakta, kucaklamada ve adalet yolunda yürümekte olduğunu hatırlatıyor. Kendi içimizdeki Gılgamış'ı bularak adaletle hükmedebilir miyiz? Asıl güç karanlıkta bir ışık gibi parıldayarak zulmü bir umut gibi aydınlatmak olabilir mi? Sizce gerçek güç nedir?